Evet arkadaşlar, ismim Emre. Genelde bana abi aynısını yaptım ama çalışmadı derler. Bugün birlikte 1000 abone oluşumun şerefine toplanmış bulunuyoruz ve birkaç önemli değişiklikten bahsedeceğim. Bir kısmı kendi hayatımda, bir kısmı kanalın geleceğinde, bir kısmı da sizinle ilgili oluyor sanırım otomatik olarak. 1000 abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. 1000 abone nereden baksan 1000 kişi falan ediyor. İnanılmaz fazla. Ya şaka bir yana düşündüğün zaman aslında günümüz sosyal medyasında inanılmaz büyük sayılar değil tabii ki ama burada insanların aktif olarak bulunduğunu, yani aktif bir düşünme becerisiyle beni takip etme fikri benim için zaten yeterince mutluluk verici bir şey. 100 abonedeyken de mutluydum. 300'de, 500'de, 1000'de de aynı şekilde mutluyum. Ekstra bir gelir beklentim falan olmadığı için daha da rahatım. Bu konuda da oldukça iyiyiz. Bir sonraki bahsedeceğim konu aslında hani üst üste geldi. Ben evimi değiştim. Ama açık kalmış. Bunu kapatayım. Cereyanda kalmayalım. Evimi değiştirdim. Bu esnada herhangi bir şekilde internete ulaşamadığım için burada da biraz onun sıkıntısını yaşıyorum. Yaptırmaya çalışıyorum. Bir port falan bir şeyler, klasik internet sorunları. Ayarlamaya çalışıyorum. İnşallah birkaç haftaya bitecektir. Daha sonra ya aslında bu 1000 aboneyle falan alakası yok. Asıl zaten bu videoda konuşacağımız kısım da bu. 1000 abone özel videosundan ziyade ben Unity'ye geçtim <laughs> arkadaşlar. Bir yaklaşık 8 aydır falan Unreal öğretiyorum size ama kusura bakmayın, artık Unity öğreteceğim. Bunun bir sürü sebebi var. Bir sürü sebebini de birazdan tek tek anlatacağım. Hiç gerilmeyin. Bu kadar bilgimiz boşuna boşuna mı gitti falan demeyin. Bunlar 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyler. O zaman dersiniz ki niye bu çok zor? Anlatacağım. Yani şunu düşünün en başta. Siz bu çalışmaları boşuna yapmadınız asla. Unity'ye geçtiğiniz zaman da bunun karşılığını ve emeklerini çok rahat alacaksınız. Çünkü sizde bir şey rampası olacak. Zoru öğrenip kolay inme rampası olduğu için oldukça rahat edeceksiniz çoğu konuda. İlk sebebi Ya şu ilk olarak şunu fark ettim ben. Artık bir map açmaya çalıştığım zaman, yeni bir şey açmaya çalıştığım zaman o kadar çok compile süresi oluyordu ki. Bir ay takılmıyorsun, 2 ay takılmıyorsun, 3, 5, 6 ay. Ki benim 16 GB RAM'im, ekran kartım falan şunun bunun var. Fena değil yani. Bir level açması bile eziyet sürüyordu. En son zaten o noktada şey dedim ya, ben artık Unity'ye mi geçsem acaba dedim. C# korkutuyordu tabii biraz. Ben hani Visual Scripting'le çalıştım, Blueprint sistemiyle çoğu zaman. Biraz C++ da öğrendim son zamanlarda birkaç ay. Yani fena bir bilgim yok Unreal Engine'e dair. Fakat birkaç kez zaten C Sharp'a baktıktan sonra her şeyin çok oturmuş ve basit olduğunu görünce dedim ki aa, çok da gerek yokmuş aslında. İlk adım bu compile süreleri. Yeni bir dosya açtığınız zaman, yeni bir map yüklemeye çalıştığınız zaman çok fazla süre alıyor ki bu sistem iyi bir sistem. Fena değil yani. Türk gencine göre %20'lik dilimdedir bu bilgisayar. Daha sonra Blueprint'in en büyük konu bu aslında. Blueprint'in inanılmaz kısıtlı ve ezbere dayalı olması diyebilirim. Kod blok kodları bloklar haline getirip birleştirme sistemi çok farklı yerlerde var. GDevelop diye bir uygulama var, orada var. Scratch'te falan var, çok basit şekilde uygulanabilir. Godot'ta var. Unity'de de var Bolt isminde. Bir sürü yerde var. Fakat tabii en iyisi Unreal Engine 4'ün sıfırından itibaren inşa edildiği için Blueprint, Unreal Engine'in kendi sistemi Visual Scripting'e dair. Blueprint ne kadar güçlü, ne kadar hızlı olsa da size kodlamanın mantığını maalesef aktaramıyor tam olarak ve kendinizi çok küçük bir oyun alanındaymış gibi hissediyorsunuz. Çok daha fazlasını yapabilecekken çok küçük bir alanda gibi hissediyorsunuz. Aslında C++ ile Blueprint'in arasında çok çok az fark var. Fakat Blueprint oluşturduğu sistemden ötürü size, nasıl diyeyim, o gösterdiği bilgileri veremiyor. Yani aktaramıyor gibi diyebilirim. Hani ben mesela array'leri anlayamadım. Yani ben C Sharp'a geçene kadar, C++'a geçene kadar Blueprint'te array'leri anlayamadım. Array'lerde zaten hani yazılımcılığın 3. dersi falan olabilir yani. Variables, array. Hani anlayamadım. For döngülerini iç falan. Ya çünkü kodlamada çok daha bu 0-1'lerden bizim ID'ler üzerinde İngilizceye yakın bir dille yazdığımız kodlar arasında 40-50 sene var. Bu 40-50 senelik sistemde İngilizceye çok yakın şekilde çok optimal, çok düzgün bir sistem bulunmuş. Fakat biz onu bir de başka bir şey çevirmeye çalıştığımız zaman şey gibi oluyor yani, sanki bir anime izliyorsunuz.
Animenin orijinali Japonca, İngilizce dublaja çevirmişler. Onu da Türkçe dublaja çevirmişler gibi yani. Hani arada böyle sanki bariyerlerden geçiyorsun. Aslında aynı şey ama hissedemiyorsun yani. Göremiyorsun, anlayamıyorsun diyebilirim. Hani bu belki tamamen benimle alakalıdır ama muhakkak benim gibi hisseden arkadaşlar vardır. Ve belki sizin için de en güzel haber, en rahatlatıcı şey. Ben Unity'yi arkadaşlar şöyle bir 3 saatte falan çözdüm komple. Yani 6 ay 7 ay Unreal çalışınca böyle oluyor herhalde. Yani şeyi çözdüm. Tabii ki bir oyun motorunu çözdüm demek duyabileceğiniz en aptalca şey olabilir ama sistemini ve sistematiğini çözdüm. İki ana başlığı falan var. Benim hazırlayacağım videolar falan komple aklımda. Bütün içerik, düzen. Yani ben yaklaşık olarak bir saatte Unity'nin her şeyini anlatabilirim. Yani size sınırsız oyun şeyi sunabilirim. İhtimali sunabilirim. Yaklaşık 1,5 saatte falan yani. Bir saat, 1,5 saatte. Çünkü içerdiği component bazlı, game obje bazlı sistemi Unreal'a göre çok daha kolay ve çok daha gömme. İşin komik yanı bundan 3 ay önce filan Unreal Engine 5'in lansman olduğu zaman biz oturduk chatle bir Unity'ye gömmüşüz. Bir Unity'ye gömmüşüz ama yani hani insan utanır. Ben Unity'ye geçtim demeye utanır ama yani haksızlığı kabul etmek gerekiyor. Unity de çok yanlış şeyler yaptı. Bir oyun çıkaracağız dediler, ücretsiz çıkartamadılar, başaramadılar. Gittiler içine microtransaction sokmayan developer, aptal developer falan dedi. Bu Unity'nin CEO'su falan değişti. Gitti tuhaf tuhaf şirketlerle beraber oldular falan ama onlar çok önemli değil bizim için. Hani. Bu kadar oturmuş bir sistemi kapatmazlar herhalde. O kadar salak olamazlar. Unity'nin özellikle tek ekran sistemi, yani şimdi Unreal Engine'de biz yeni tab'ler açıyoruz sürekli. Yeni böyle bambaşka birbirinden parçalar. Fakat Unity'nin içerisinde tek bir şeyin içinde parça var. Yani sizin iki ekranınız oluyor. Bir Unity ekranı editörü, ikincisi de IDE'niz artık. Visual Studio Code, Microsoft'un diğer şeyleri, IDE'si, Py, ne diğeri falan işte bir sürü bir ID'ler var. Kod yazdığınız şey, uygulama. Visual Studio. O kadar basitleştiriyor, o kadar anlaşılır kılıyor ki çoğu şey animasyon yapması çok kolay mesela. Belki Unreal'dan da kolay. Mesela animasyon yapması neredeyse ikisi de aynı şey. Fakat bunu tek ekranda yaptığınız için objeleri de animasyonlaştırmak. Yani siz bir karakter yapıp %100 animasyon ya kare koyup, tamam mı? Şeyin içinden kendi karesini koyup onu öyle güzel animasyon yaparsınız, öyle güzel efekt, particle efektleri eklersiniz ki inanılmaz bir şey. Hani çok limitli ve kısıtlı bir alan bırakıyor Unreal Engine size. Bunun sebebi de Bizim gibi yeni öğrenen insanlara ve küçük developerlara uygun bir sistem olmaması. Özellikle Unreal Engine 5'e. Bunu en net nerede görürsünüz biliyor musunuz? Şeyde görebilirsiniz mesela. Unreal Engine 4'te mobil starter pack var. Unreal Engine 5'te yok. Unreal Engine 5'te hiçbir mobil şey yok. Taslak yok, template yok. Çünkü önemsemiyor adam. Çünkü o kısmı bırakmış. Diyor ki ben belki 2A, 2A de olmuyor çoğu zaman. AAA oyunları gideceğim ben CD Projekt Red'le anlaşacağım. Şununla anlaşacağım, bununla anlaşacağım. Verebileceğim dünyadaki en iyi grafikleri, kaliteyi vereceğim. Zaten Black Myth Wukong'da falan görebilirsiniz artık. Çok çok farklı bir seviyede yani görsellik. Kullandığı teknolojiler, nanite'lar, lumenler falan çok ileri seviyede. Unity'de böyle bir görüntü yakalayamazsınız. Fakat kod yazamazsan senin için ne önemi var? Unreal Engine muhteşem bir uygulama fakat bize uygun bir şey değil. Şöyle küçük bir örnek vereyim. Benim 1,5 sene daha Unreal Engine öğrendiğimi düşün. Bir 8 aydır öğreniyorum. İşte 2,5 seneye falan tekabül etsin. Daha sonra da 2 sene bir tane indie oyun yapayım. 40-50 bin lira masraf yapayım. Seslendirmesini yapayım. Çevre tasarımlarını, şunu bunu. Böyle daha da belki fazla 100 bin lira falan cebimden çıksın. Para vereyim insanlara. İş yaptırayım. 4,5 sene sonra ben bir tane indie oyun çıkartayım. Tamam mı? Güzel böyle oynanabilir. Bir döngüsü olan, game loop'u olan, bir başı sonu olan bir oyun çıkartayım. Ben ona tabii 3 sene 4 sene şey yaptığım için oyun çıkacak 20 dolardan. Türkiye'de de çıkacak 100 liradan, 50 liradan. Ben onu çıkardığım zaman 4,5 sene sonra kim alacak onu? Kimse almayacak arkadaşlar maalesef. Alamayacak yani, alamaz. Almaz da yani. Ben de almam. Çünkü şöyle ya, ben alırım da sizin yerinizde olsam almam. Mesela öğrenci oluyorsunuz. Mesela yeni çalışmaya başlıyorsunuz. Paranız olmuyor. Ekstra Steam'den gidip 50 lira benim oyunumu almak biraz şey zor yani. O kadar kolay şeyler değil bunlar. Fakat örneğin ben Unity'de çalışıyorum. Geliyor bakın. 6 ay 7 ay çalıştım ben. 6-7 ay sonra muhtemelen bayağı bir şey öğrenirim. Hyper Casual oyun çıkartıyorum ayda bir tane. Hiç kimseye ihtiyaç duymadan. 10 çıkardım, 15 çıkardım. 2 sene sonra bir tane çıkardım, tuttu. Tutan Hyper Casual oyun insanın hayatını otomatik olarak kurtarma özelliğine sahip. İnsanlar bu yüzden zaten Hyper Casual oyun yapıyor.
Yani düşündüğün zaman insanlar işte abi hyper casual çok kötüdür falan diyor. Benim için kötü değil. Ben zaten çok hızlı sıkıldığım için her şeyden YouTube'da playlistlerime bakabilirsiniz. Her seri 1,5 video, 2 video falan yani ortalama. Böyle bir 5 videodan sonrası çok zor yani ben. O yüzden güvenmeyin ben bir playlist oluşturursam. Bu adam bırakır gider deyin. Benim için hyper casual daha güzel bir şey. Hızlı hızlı üretiyorsun falan. Farklı mekanikler deniyorsun. Yani hyper casual diye de çok basit bir şeyi skalaya indirmeyin. Çok geniş bir skala. İstediğiniz farklı şeyleri yapabilirsiniz küçük ve basit olmak şartıyla. Ben seviyorum açıkçası. Ben hani bu alanda ilerlemek istiyorum. Bu alanda da size de öğretmek istiyorum. Bu arada ilk yapacağımız oyunlardan bir tanesi 2D bir adventure oyunu olacaktır. Kanalda. Yayınları falan da yapacağım bu arada. Yayınlarda da öğreteceğim, öğreneceğim. Bol bol çalışıyorum zaten şimdi. Gayet de iyi ilerliyor. Yani böyle arkadaşlar. Unity'ye geçtik yani. Unreal Engine'e bir daha bakar mısın abi dersen muhtemelen bakmam. Godot'a bakarım, Unreal'a bakmam galiba. Çünkü benim üstümde bir şey yani. Bu bizim üstümüzde bir durum yani. O bizle alakalı bir durum değil gibi hissettiriyor bana artık Unreal Engine. Zaten açıp bir baktım geçenlerde, Unreal'dan Unity'ye geçen adamlar yani 20 sene çalışmış, 25 sene çalışmış. Hepsi aynı şeyi söylüyor yani. Bu kadar basit ve güçlü bir şey varken birazcık grafiklerden verebilirim. Zaten iyi bir tasarımcı, iyi bir level designer onu çok kolay bir şekilde kapatır. Her şeyin çok gerçekçi, çok ışıkların süper yansımasına gerek yok. İki boyutlu çizgi oyunlar bile o kadar. Cuphead mesela. Cuphead'de ne grafik var? Hiçbir şey yok. Unity oyunu. Ama elle çizilmiş. Veya işte farklı tasarımlara gidilmiş. 2D sprite'lar yapılmış. Mesela Unreal Engine 5'te yapamıyorsun 2D oyun. Yani yapıyorsun ama tadı olmuyor. Üzerine sonradan konulmuş yani. Altında o yatmıyor ki. Unreal Engine zaten, Unreal dediğin oyun FPS oyunu. Oradan oyun motoru inşa edilmiş. Uygun değil şeye. FPS ve FPS oyunlarına uygun, araba yarışı oyunlarına uygun ama 2D bir oyuna çok uygun değil Unreal Engine 5 mesela. Çünkü dosya boyutları çok büyük çıkıyor. Çok fazla yer istiyor, çok fazla efor istiyor, çok fazla GPU, CPU istiyor. O nedenle bundan sonra Unity'deyiz arkadaşlar. Kısaca böyle bahsettim. Yorumlarınıza da bekliyorum açıkçası. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Gerçekten merak ediyorum yani. Discord adresimize falan katılın. Biraz daha aktif olmaya çalışacağım. Dediğim gibi bir aydır yoktum. Birazcık boşladık. Kanalda aynı şekilde. Instagram'ı takip edin.
Niye bilmiyorum ama edin yani. Bir şeyler olur belki. Haberdar olursunuz benden. Öldü mü kaldı mı? O şekilde yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 1000 abone için de teşekkürler. 10.000'de bir tane daha yaparız. 10.000'de bir ev vlogu gelir. Tamam mı? Böyle küçük bir anlaşma yapalım kendi içimizde. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sorularınıza, yanıtlarınıza, cevaplarınıza, düşüncelerinize, fikirlerinize her zaman açığım. Beklemede kalın. Daha da güzel şeyler olacaktır. Görüşmek üzere.